Evet sevgili kova, yükseleni kova olan arkadaşlarım hoş geldiniz. Haftalık gündeminize bakıyoruz hep birlikte. Umarım iyisinizdir. Beni soruyorsanız ben de iyiyim. Bakalım haftalık gündemde neler yaşayacaksınız? Takip, beğeni, yorum yapan arkadaşlarıma niyetidir. Bunu da söylemek isterim. Alma verme dengesini koruyalım hep birlikte. Şöyle kartlarımı açmaya başlayayım. Hep birlikte başlayalım. Şimdi öncelikle genel olarak içsel halinize döneceğiniz bir hafta olacak. Burada e, içinizde böyle ukde kalan şeylere bakacaksınız. Böyle geçmişe odaklı bakacak olabilirsiniz. Biraz olumsuzlukla başlayacağınız bir hafta görünüyor çünkü. Burada olumsuz bir e, haftaya başlayacak olabiliriz. Şimdi burada e, bazı tartışmalara girebilirsiniz. Burada çünkü bir e, tartışma durumu var. Veyahut e, burada bir kafa karışıklığı, bir e, bulanıklık, belirsizlik görünüyor. Yani kafanızda bazı şeyleri düşünüyorsunuz, düşünüyorsunuz. Hatta böyle e, bu durum devam edecek, düşüneceksiniz ama bir türlü böyle adlandıramayacaksınız hani bu durumla alakalı. Ve burada baktığım zaman bazı şeyleri böyle kafanızda tam anlamıyla adlandıramadığınız, böyle bulanık ilerleyecek bir durum da görünüyor bir tanelerim. Genel olarak bulanık ilerleyeceğiz de diyebilirim. Şimdi burada aslında bir mahkemeniz varsa bu mahkemeden bir haber alacak olabilirsiniz veya bir sonuçlanacak olabilir. Burada artık akışına bırakacağınız bir haftaya giriş yapıyoruz. Yani her şeyi akışına bırakacaksınız. Böyle oluru varsa olur zaten deyip çabalamayı bırakacağınız bir hafta da olacak olabilir. Çünkü burada olacağı varsa olur zaten, hani e, ilerleyecekse ilerler. Yani bu benim kaderimde varsa aslında ben bunu yaşarım zaten. Hani kaderimde olsun yeter diyeceğiniz bir hafta olacak diyebiliriz. Bakın burada bir düğüne katılacak olabilirsiniz veya bir kutlamaya katılacak olabilirsiniz. Burada çünkü mutlu olacağınız, genel olarak sizi mutlu edecek bazı durumlar olacak. Hatta şöyle kartlarımı alayım, biraz daha net görün istiyorum. Şimdi burada mutlu olacağınız bir durum olacak olabilir. Çünkü arkadaşlar bazı arkadaşlarımız videoları izleyip böyle kart kombinasyonlarına göre böyle eğitim de alıyor kendince. Hani öğrenmeye de çalışıyor. O yüzden onlara da yardımcı olmaya çalışıyorum bir yandan. Ben yedi yıldır tarot okuyuculuğu yapıyorum. Ve yani artık uzmanlaştım. Hani gerekli eğitimlerimi de aldım. Birçok alanda eğitim aldım. Kendimi bu alanda geliştirmeyi seviyorum. Hani kahve falı olsun, tarot olsun. Kendimi geliştirmeyi seviyorum. Reiki eğitimleri aldım mesela. Şu an doğum haritasını tamamlamaya çalışıyorum aslında. Böyle yeni şeyler keşfetmeyi fazlasıyla seviyorum. Randevu oluşturmak için D M'den mesaj atabilirsiniz. Randevularım açık, bunu da söylemiş olayım. Şimdi burada bir kutlama haberi alabiliriz. Sizi mutlu edecek veya e, mutlu bir haber alabilirsiniz. Hani sizi mutlu edecek bir haber olabilir. Çünkü genel olarak bu haftada mutlu olacağınız bir haber durumu göründü. Şimdi burada şunu da söyleyebilirim. Böyle toksik giden bir ilişkiniz varsa biraz sorunlar yaşanabilir. Çünkü karşı taraf böyle biraz bencil olduğunu görüyorum. Hani sizin böyle ilgilerinize, sevginize karşılık veren biri değil de daha çok kendine yetemeyen, burada yetersizlik psikolojisinde olan bir beyefendi veya hanımefendi görünüyor. Kendi durumunuza göre alın. İlişkinizle alakalı bazı tartışmalar yaşayabilirsiniz. Veya eski bir sevgiliniz varsa onunla direkt iletişime geçmek değil de onunla böyle e, pasif bir iletişim, yani ondan bir haber alacağınız bir durumda olabilir. Çünkü o kişi senden bir haber alacak diyebilirim. Şimdi bakalım aklındaki kişi karşında olsaydı sana neler söylemek isterdi? Hep birlikte de buna bakalım istiyorum. Seninle konuşmayı özledim diyor. Hayat bana çok iyi davranmadı ve sen bunu... Ay okuyamadım. Hayat bana çok iyi davranmadı ve bunu senden çıkardım diyor. Kafam karıştı. <laughs> Yanlış insanları dinledim ve onlar senin hakkında yanıldılar. Bakın karşı tarafı çok fazlasıyla dinlemiş ve size haksızlık etmiş olarak çıktı burada diyebiliriz. Şimdi bir tanelerim, umarım beğenmişsinizdir. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle, hoşça kalın. Takip, beğeni, yorum yapanlara niyetlidir. Tekrardan söylemiş olayım.